İnsanlık gökyüzüne hep dua etti. Yıldızlara bakıp hayal kurdu. Ama bir gün gökyüzü geri bakmaya başladı. Ve o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Yıl bin dokuz yüz kırk yedi. Amerika Birleşik Devletleri. Soğuk Savaş'ın gölgesi henüz tam düşmemiş ama dünya gergin. Ve o gün yirmi dört Haziran'da Washington eyaletinde bir adam gökyüzüne bakıyor. Adı Kenneth Arnold. İş adamı, pilot ve sıradan biri ama o gün sıra dışı bir şey görüyor. sekiz adet ışık. Dağlar üzerinden inanılmaz bir hızla geçiyorlar ve tanımı şöyle yapıyor. Sudaki taş gibi sekerek uçuyorlardı. Bu tanım tarihe kazınıyor. Flying Saucer, yani uçan daire. Aynı yıl Temmuz ayında bir başka olay. Roswell, New Mexico. Yerel çiftçiler garip metal parçalar bulur. Ordudan açıklama gelir. Bir uçan daire düştü. Ama hemen ertesi gün bu açıklama geri çekilir. Hayır, bu sadece bir hava balonu. Ama o açıklama bir kez yapılmıştır artık. Gazeteler manşet atar. Radyo susmaz ve dünya ilk kez yüksek sesle sorar. Yalnız mıyız? Roswell sonrası A B D hükümeti U F O gözlemlerini ciddiye alır. bin dokuz yüz elli ikide Project Blue Book başlatılır. Bu, hava kuvvetlerinin resmi U F O araştırma programıdır. Yüzlerce vaka incelenir. Ama çoğunun sonunda şu cümle gelir. Doğal fenomen, yanlış gözlem, balon. Ama bazı dosyalar açıklanamıyor. Dünyanın dört bir yanında benzer raporlar gelir. İngiltere Ministry of Defense U F O Unit, Sovyetler K G B G R U gözlemleri, Şili, Fransa, İran, Türkiye, hepsi aynı soruyla baş başa. Gökyüzünde gerçekten ne var? bin dokuz yüz elliler boyunca binlerce insan U F O gördüğünü iddia eder. Hollywood devreye girer. Bilim kurgu filmleri patlar ama sadece kurgu değildir bu. Çünkü Amerikan pilotları, mühendisler, hatta nükleer tesis çalışanları aynı şeyi raporlamaktadır. Işıklar, ani manevralar, sessizlik, hız. Yani insan teknolojisiyle açıklanamayacak hareketler. İlk U F O cemiyetleri kurulur. NICAP, MUFON gibi örgütler kurulur. Tanıklar, akademisyenler, eski askerler bir araya gelir. Ama aynı anda karşı cephe de büyür. Yalan söylüyorlar. Toplumdan dikkat dağıtmak için uydurulmuş. Peki hangisi? Gerçek mi? Algı mı?
Belki bin dokuz yüz kırk yedi ilk temas değildi, belki sadece ilk belgeydi. Çünkü antik metinlerde, ortaçağ tablolarında, Osmanlı yıldız haritalarında bile gizemli şekiller, diskler, gökyüzü olayları tarif edilmişti. Ama Roswell ve Arnold olayı sonrası insanlık artık gökyüzünü daha farklı görüyordu. O günlerden itibaren her ışık bir işaretti. Her hareket bir soru ve her sessizlik bir cevap arayışıydı. A B D bin dokuz yüz kırk yedi sonrası olayları ciddiye aldı. Sırasıyla üç büyük araştırma projesi başlattı. Project Sign bin dokuz yüz kırk sekiz, Project Grudge bin dokuz yüz kırk dokuz, Project Blue Book bin dokuz yüz elli iki ile bin dokuz yüz altmış dokuz arası. Binlerce U F O vakası toplandı. Çoğu doğal nedenlerle açıklandı. Ama yaklaşık yedi yüz bir vaka hiçbir şekilde açıklanamadı. Ve sonra ne oldu? bin dokuz yüz altmış dokuzda tüm projeler kapatıldı. Resmi açıklama, ulusal güvenlik riski yok, bilimsel değeri yok şeklindeydi. Ama dosyalar hala kilit altındaydı. iki bin on yedi yılında bir bomba patladı. New York Times, Pentagon'un gizli bir U F O programı yürüttüğünü açıkladı. Advanced Aerospace Threat Identification Program iki bin yedi iki bin on iki yılları arasında yürütüldü. beş yüz sayfalık raporlar, radar verileri, pilot kayıtları hepsi saklanmıştı. iki bin yirmide A B D Savunma Bakanlığı ilk kez resmi olarak dedi ki, evet, tanımlanamayan hava olayları var. Ama ekledi, bu nesnelerin kaynağı bilinmiyor. Kısacası varlar ama ne olduklarını biz de bilmiyoruz. K G B belgelerinde bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen arasında üç binden fazla U F O vakası kayda geçmiş, bazı askeri tesislerin üzerinde ışık halkaları, ani yükselen objeler gözlemlenmiş. Son yıllarda Çin Hava Kuvvetleri'nin plazma silahları mı yoksa yabancı sistemler mi sorusuyla yaptığı araştırmalar var. SIFA adında resmi bir U F O araştırma kurumu mevcut. iki bin on dörtte yayımladıkları bir videoda uçan bir cismin havada aniden kaybolduğu gözleniyor. Videonun adı U F O of El Bosque. GEIPAN isimli devlet destekli bir birim bin dokuz yüz yetmiş yediden bu yana U F O dosyalarını açıklıyor. yüzde yirmi üçü hala bilinmeyen. Teori çok ama en yaygınları şunlar. Kitle panik yaratmasın diye, askeri üstünlük kaygısıyla, teknolojiyi ters mühendislikle kopyalamak için gerçekten bilmiyorlar ve bu daha korkunç. Açıklamalar bir yana, bazı belgeler yıllarca ulusal güvenlik gerekçesiyle gizli tutuldu ama artık dijital çağdayız. Sızıntılar daha sık, baskılar daha yüksek.
Disclosure Movement yani ifşa hareketi, eski askerler, ajanlar ve mühendislerden oluşan bir topluluktur. iki bin birde Doktor Steven Greer liderliğinde yirmiden fazla tanık basın toplantısı yaptı. iki bin yirmi üçte A B D Kongresi'nde eski istihbarat yetkilisi David Grusch, A B D'nin elinde dünya dışı varlık kalıntıları ve teknolojileri var, dedi. Dünya artık sorguluyor. Bu bilgiler neden elli yıl boyunca gizlendi? U F O'lar artık sadece komplo teorisi değil. Dosyalar açık, itiraflar ortada. Ama gerçek hala flu. U F O'lar var mı? Yerine artık şu soruluyor. Devletler bize ne kadarını anlatıyor? Yıl bin dokuz yüz altmış bir. A B D, New Hampshire. Betty ve Barney Hill çifti gece arabayla seyahat ederken bir ışığın kendilerini takip ettiğini fark ederler. Işık aniden yaklaşır. Sonra hafıza silinir. Sonraki gün ise saat farkı, kıyafetlerde yırtık, ciltte izler. Aylar sonra hipnozla yapılan seanslarda Betty, gri varlıklar, metal odalar, yıldız haritası anlatır. Bu olay tarihte belgelenmiş ilk kaçırılma vakasıdır ve bir çığ başlatır. Yıl bin dokuz yüz yetmiş beş. Arizona'da ormancı olarak çalışan Travis Walton, mesai sonrası arkadaşlarıyla arabayla giderken gökyüzünde büyük, parlak bir cisim görür. Araçtan iner ve ani bir ışık patlaması olur. Travis beş gün boyunca kayıptır. Bulunduğunda çıplak, susuz, bitkin bir halde ormanda yürümektedir. Olanları şöyle anlatır. Yüksek tavanlı bir gemideydim. Gözleri büyük, gri yaratıklar vardı. Olayın tanıkları poligraf testlerini geçer. Olay kitaplara, belgesellere, filmlere konu olur. Dünya genelinde kaçırıldığını söyleyen yüzlerce insan var. Üstelik çoğu benzer şeyler anlatıyor. Gri yaratıklar, metalik iç mekanlar, ciltten örnek alma, uzay yatağına yatırılma, zihinle iletişim, hafıza silinmesi. İlginç olan şu. Çoğu birbirinden habersiz tanık aynı detayı anlatıyor. Bu tesadüf mü yoksa ortak bir travmanın yansıması mı? Psikiyatristler ve nörologlar bazı açıklamalar sunar. Uyku felci, uyanıkken bedenin hareketsiz olması, toplumsal etki, filmler, haberler, kültürel imgeler bilinçaltını etkileyebilir. Ama bilim şunu da kabul ediyor. Bazı vakalarda hiçbir psikolojik açıklama tatmin edici değil. Bazı teorilere göre bu olaylar, gerçek uzaylı temasları, paralel evren deneyimleri, devlet destekli zihin kontrol programları, bilinç dışının kozmik imgelerle teması. Kimilerine göre bu insanlar delirmiş değil, sadece insan aklının ulaşamadığı bir şeye temas etmişler.
Bugün hala her yıl yüzlerce kişi benzer deneyimleri yaşadığını iddia ediyor. Artık sosyal medya sayesinde bu vakalar daha hızlı yayılıyor. Ve dikkat çeken bir detay ise bazı askeri pilotlar ve subaylar bile rüyalarında varlıklarla karşılaştıklarını söylüyor. Yani konu sadece garip insanların değil, eğitimli tanıkların da hikayesi haline geldi. Kasım iki bin dört. Pasifik Okyanusu, San Diego açıkları. A B D donanmasına ait U S S Nimitz uçak gemisi grubu eğitim tatbikatında. Radarlar deniz yüzeyine yakın garip cisimler tespit ediyor. Savaş pilotu David Fravor ve ekibi F on sekiz jetleriyle olay yerine yönlendiriliyor. Ve orada tik-tak şeklinde tanımlanan, kanatsız, motor sesi olmayan, saniyeler içinde yüzlerce metre irtifa değiştiren bir cisimle karşılaşıyorlar. Fravor'ın ifadesi net. Daha önce böyle bir şey görmedim. Bu bizim teknolojimiz değil. Montana'daki Malmstrom Hava Üssü, A B D'nin en önemli kıtalar arası nükleer füze üslerinden biri. bin dokuz yüz altmış yedide üs üzerindeki hava sahasında garip bir ışık beliriyor. Aynı anda on nükleer füze devre dışı kalıyor. Hiçbir teknik arıza kaydı yok. Üste görevli Robert Salas yıllar sonra konuşuyor. Havada turuncu sarı bir cisim vardı. Herkes görmüştü. Füze sistemleri hiçbir mantıklı açıklama olmadan kapandı. İngiltere, Suffolk. İki Amerikan askeri üssü arasında yer alan Rendlesham Ormanı. Gece boyunca nöbet tutan askerler orman içinde ışık saçan bir cisim gördüklerini rapor eder. Olay yerine giden askerler yoğun ışık, metalik yüzey, yer çekimi sapması gibi detaylar aktarır. Albay Charles Halt tarafından yazılan resmi rapor hala tartışılmaktadır. Halt'ın sözleri, ne gördüğümüzü bilmiyorum ama askeri değildi ve kesinlikle sıradan değildi. Yıllar boyunca emekli subaylar, radar operatörleri, hava kuvvetleri mensupları tanıklıklarını anlatmaya başladı. Kimileri gizlilik sözleşmelerini çiğnedi, kimileri ise sadece artık susmak istemiyordu. İran Hava Kuvvetleri bin dokuz yüz yetmiş altıda U F O kovalayan jetlerin silah sistemlerinin aniden devre dışı kaldığını rapor etti. Rus nükleer denizaltılar bilinmeyen denizaltı cisimlerini takip etti. İsrail Hava Kuvvetleri bin dokuz yüz seksenlerde radar izi olmadan görülen objeleri araştırdı. Bu vakalar sadece birer görsel tanıklık değildi. Radar verisi, telsiz kayıtları, operasyon iptalleri içeriyordu. Yani askeri literatürde hard data olarak geçen kanıtlar var. Ve hepsi aynı şeyi söylüyor.
Bu cisimlerin kabiliyeti, hızı ve teknolojisi bizimkinden farklı. Bu da iki ihtimali doğuruyor. İnsan yapımı ama gizli teknoloji ya da dünya dışı bir zeka ve mühendislik. Pentagon'un iki bin yirmi bir tarihli raporu bu cisimlerin bir kısmının potansiyel tehdit olduğunu belirtir. Ama düşman değil der. Ancak bazı uzmanlara göre bu nesneler nükleer sistemleri etkileyebildiği için stratejik tehdit seviyesindedir. Ve şu soru zihinlere kazınır. Eğer izleniyorsak, izleyen ne istiyor? Dünya dışı yaşam arayışı, SETI, NASA, M I T gibi kurumlarda yıllardır sürüyor. Ama bugüne kadar kesin bir temas sağlanamadı. Yani bilim hala kanıt yok diyor. Ama veri çok. Dünya dışı yaşama uygun dört binden fazla gezegen keşfedildi. Evrenin büyüklüğü düşünüldüğünde yalnız olmamız istatistiksel olarak zayıf bir ihtimal ve soruluyor. Peki bu nesneleri açıklayamıyorsak neden dünya dışı ihtimalini dışlayalım? Bazı teorilere göre elli birinci bölgede ters mühendislik ile uzaylı teknolojisi kopyalanıyor. bin dokuz yüz ellilerde Majestic on iki adlı gizli bir ekip uzaylılarla temasa geçti. Ayda üs, dünyada hibrit varlıklar, gizli anlaşmalar yapıldı. Küresel elitler bu bilgileri kendi çıkarları için saklıyor. Ancak bu teorilerin çoğunun kanıtı yok ama inandırıcılığı yüksek. Çünkü devlete duyulan güven azaldıkça teori büyüyor. Tarihte birçok medeniyet gökyüzüne bakarak tanrılarını buldu. Sümerlerin Anunnakileri, Azteklerin gökyüzünden gelenleri, Türk mitolojisinde gökten inen kurtarıcılar. Erich von Däniken gibi teorisyenler diyor ki, bu varlıklar aslında dünya dışıydı ama eski insanlar onları tanrı sandı. Peki bu bilim dışı bir yorum mu yoksa kolektif bilinçte bir kozmos izi mi? Tüm ihtimallerin sonunda hala şu temel soru kalıyor. Eğer dünya dışı varlıklar buradaysa neden iletişim kurmuyorlar? Neden gizliler? Neden sadece gökyüzünde kalıyorlar? Bunlara üç olası cevap verilir. Bizimle iletişime geçmek istemiyorlar. Zaten geçtiler, biz fark etmedik. Henüz hazır değiliz. Pentagon'un üç U F O videosunu resmen doğrulaması, Kongrede tanıkların ifade vermesi, A B D'de U F O raporlarının yıllık açıklanması zorunluluğu getirilmesi, NASA'nın ilk kez resmi U A P ekibi kurması gibi durumlar son zamanda yaşanlar olarak kayda geçti. Bu gelişmeler bize şunu söylüyor. Artık bir şeyler değişiyor. Belki gizlenen gerçek değil, parça parça açıklanan bir hazırlık izliyoruz. Şimdiye kadar şu kesinleşti. U F O'lar gerçekten var.
Hükümetler yıllarca bu konuyla ilgilendi. Tanıklar güvenilir. Bilim bu olguların tamamını açıklayamıyor ama hala ortada net bir uzaylı kanıtı yok. Ve belki asıl soru şu: gerçeği öğrenmeye hazır mıyız? U F O'lar sadece gökyüzündeki cisimler değil, insanlığın en kadim sorusuna açılan birer kapıdır. Yalnız mıyız? Belki de o cevap zaten geldi ama biz hala doğru frekansı bulamadık. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşlerinizi, yorumlarınızı ve merak ettiğiniz ya da yer vermemizi istediğiniz konuları bizimle paylaşın. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.